Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. dört sekiz Aralık haftası Balık burcundayız arkadaşlarım. Sevgili balıklar, yükseleni Güneş burcu, Ay burcu balık olan arkadaşlarım. Ee, herkes izleyebilir. Tabii ki beğenen, abone olan arkadaşlarım niyetime dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Haydi bakalım balıklar. Bu arada kanalımızın dolar işaretli olan süper teşekkür bölümü aktiftir. Oradan yaptığınız desteklerde sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetleriniz gerçek olsun arkadaşlar. Haydi bakalım balık burcum. Bakalım senin için genel durumda ne verecek? Bu arada kanalımızda arkadaşlar burçlara özel kahve tarot bakımları mevcuttur. Ulaşabilirsiniz. Ayrıca e, zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımları da mevcuttur arkadaşlarım. E, onu da görebilirsiniz. Evet, haydi bakalım balık burcum. Kolektife bir bakım arkadaşlarım, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Kişisel danışmanlık isterseniz videonun altında bulunan açıklamalarda bulunan linkten bize ulaşabilirsiniz. Instagram Duru Altire Fal kanalından da bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Balık burcum, genel enerjine baktığımda ilişkinin bir tık seviye atlaması olacak diyor. Bu konuda birazcık kendine güven, biraz hislerine, duruşuna güven, biraz özgüvenli hareket etmelisin dedi. Ee, karşındaki kişiyle bir konuşma olacak, niyetindeki kişiyle. Zihnindekini, kalbindekini açık bir şekilde dile getir diyor. Bu açıklık ya da bu dürüstlük senin kazanmanı sağlayacak arkadaşım. Ya birlikte gideceğin bir e, eğlenceli bir ortam e, ya da tek başına gelecek bir teklifle, davetle, düğün, mezuniyet, doğum haberi ya da bir eğlence, bir ortama katılacaksın dedi arkadaşım. Ve bu da senin enerjinin toparlanmasını sağlayacak diyor. E, işle alakalı sevgili balıklar, burada bir e, gelecek vadeden bir e, durum yaşayacaksın. Gelecek vadeden bir girişim, gelecek vadeden bir iş olacak dedi. E, bu işle alakalı da sanki böyle bir liderlik pozisyonuna çıkmak olabilir ya da istediğini elde etmek, planlayıp istediğini elde etmek olabilir. Birisi söz vermiş muhtemelen, verilen söz onurlandırılacak, verilen söz tutulacak dedi arkadaşım. E, ve tutulacak olan bu sözle birlikte de sen de çok güzel bir sıçrama yaşayacaksın diyor sevgili balıklar. Evet arkadaşlarım, peki klasik tarot size ne verecek bir bakalım balık burcu. Evet. Kılıç dörtlüsü, güneş, değnek sekizlisi, kılıç altılısı, imparator, Kılıç dokuzlusu ve değnek kralı. Şimdi bu kısımla uyumlanan arkadaşlarım, geri çekilmiş, uzaklaşılmış ya da ayrılık yaşanmış bir durum var. Bakın kişi geri çekilmiş ama bekleme enerjisinde. Yani sizden adım bekliyor. Evet, siz huzursuzsunuz, uykusuzsunuz. Karşı taraf da aynı şekilde huzursuz. Ee, biraz böyle e, kendinizi işe vermiş olabilirsiniz. Oyalanacak bir şeyler bulmuş olabilirsiniz. Ama ısrarla o tarafı bekliyorsunuz. Ve burada o tarafta seni bekliyor dedi arkadaşım. Ve devam ettiğimde Güneş ve tı, değnek sekizlisi. Değnek sekizli zaten iletişim olacak dedi. Yani beklenen iletişimin gerçekleşeceğini gösteriyor. Ancak gerçekleşecek olan bu iletişim net bir iletişim olacak dedi. Kafandaki karışıklıkların ya da soruların cevaplarının olacağı, sana netlik ama kalıcı da bir mutluluk getirecek bir iletişim olacak olarak veriyor arkadaşlar. Evet, devam ediyorum balıklar. Tılsım dörtlüsü, kupa dörtlüsü, asılmış adam, güç, imparatoriçe, kılıç ikilisi ve dünya. Bu kısımla uyumlanan balık burcum, bütçesel olarak biraz sıkıntıdasın. Ee, beklediğin bir para olabilir. Beklediğin kredi, beklediğin iş, beklediğin miras, parayla alakalı bir beklentin var balık burcum. Ee, ve biraz ikileme düşmüşsün. Hani bir tarafın olacak derken bir tarafın olmayacak diyor ya da kalbinin bir tarafı gelecek bu para derken bir taraf gelmeyecek diyor. Ama aslında bu beklenti enerjisinde öncelikle bu kalbindeki ikilemi atman lazım. Çünkü bu ikilem senin beklentine istinaden erteleme yaşamanı sağlıyor arkadaşım. Burada beklerken biraz daha pozitif düşün. Çünkü beklenen gelecek dedi ve senin de konfor alanına istinaden rahatlama yaşayacağını gösteriyor arkadaşlar. Evet, devam ediyorum. Tılsım Kraliçesi, Kupa Altılısı, Kupa Onlusu, Kader Çarkı, Savaş Arabası, Tılsım Yedilisi ve Kupa Kraliçesi. Bu kısımla uyumlanan balık burcum, ee, elinde hediyeyle gelen birisi var. Bir eş bağı olabilir, aranızda nikah bağı olabilir, ciddiyete giden bir ilişki olabilir. Ee, böyle bir döngü içerisinde e, bir ayrılık yaşanmış olabilir. Ancak burada e, birazcık diyor dikkat et konuşmasına, bakışına, tavrına, hareketine, sevgisine göreceksin dedi arkadaşım.
Elinde hediyeyle nazik bir şekilde, nezaketle karşına çıkacak bu kişi. Bu kişinin karşına çıkması da e, senin beklentini zaferle sonuçlayacak. Biraz merak ettiğin bir enerji içerisindesin. Ne yapıyor, nasıl, gitti mi, bitti mi diye kaygıların ve merakların çok fazla. Ancak korkma, dizginler senin elinde diyor arkadaşım. Yani kişi şu an sessiz kalıyor olabilir ama o da samimi bir merak içerisinde olarak gözüküyor. Ve en güzeli de kadersel olarak yol birliğiniz var arkadaşlar. Bu kişiyle e, ya muhtemelen ilişki ciddi boyutta devam edilip adımlar atılacak balıklar ya da gerçekten adı koyulmuş bir evlilik olayının da gerçekleşmesi yakın vade içerisinde olacak. Dediğim gibi korku yaratacağın ya da endişeleneceğin bir durum söz konusu değil. İpler senin elinde arkadaşım. Bu konuda ta, e, tasalanmana gerek yok diyor kartlar. Evet sevgili balık burcum. Peki enerji kartlarımın sana mesajı ne olacak bir bakalım. Evet, haydi bakalım. Şöyle kartları gözümle seçerek almaya çalışıyorum. Evet. Sahip olduğun kötü alışkanlıklar olabilir dedi balıklar. Kötü alışkanlıklar seni yavaşlatıyor. Ee, şimdi kendinle çok ilgilenmediğin, kendinle e, alakadar olmadığın, kendi ihtiyaçlarını hatırlamadığın bir süreçten geçiyorsun. Bu döngüde bir de kötü alışkanlıklar e, senin hayli yavaşlamanı e, gerektiriyor ya yavaşlamana sebep oluyor olarak veriyor arkadaşlar. E, genel duruma baktığımda birazcık diyor kendini zayıf olarak görme. E, zayıf olduğun için değil, güçlü kalman gerektiğini düşündüğün için birilerinden yardım, destek isteyebilirsin. E, ve bu alacağın destek ya da karşına çıkacak olan güçlüklerden, zorluklardan daha güçlü olacaksın ve bir meydan okuma içerisine gireceksin. Çakralarını temizlemen gerekiyor arkadaşım. Birazcık gülmen gerekiyor. Birazcık enerji dolman gerekiyor. Gülmek sana çok yardımcı olacak. Ve bilmediğin konularla alakalı içinde hissettiğin merakı at bir kenara. O kapalı kapının diğer tarafında ne olacağı üzerine çok da detaylı ve olumsuz düşünme diyor arkadaşım. Ve hayatını köküne kadar, köklerine kadar incele ve sana zarar veren, vermiş olan her neyse e, her şeyi bırak. Ve enerji olarak da tekrardan toparlanıyorsun diyor arkadaşlar.
Peki sevgili Balık burcum, bu kartı unutmuşum. Beklediğin işaret de bu diyor. Belki de bu video sizin için bir işaret arkadaşlarım. Evet, ee, soru cevap kartlarımızı alıyoruz Balık burcum. Üç tane kart alacağım. Ee, isterseniz videoyu durdurup her karta ayrı bir soru sorabilirsiniz. İsterseniz tek kart seçip tek soru sorabilirsiniz. Evet, haydi bakalım. Birinci kartımı seçen arkadaşım, sorduğun sorunun cevabı hayır diyor. Enerjinizi doğru yönetmeniz ve doğru tarafa yönlendirmenin zamanı geldi diyor. İkinci kartımı seçen arkadaşım, sorduğun sorunun cevabı belki. Her türlü olasılığa açık olun. Cevaplar orada bir yerde diyor. Üçüncü kartımı seçen arkadaşım, sorduğun sorunun cevabı belki. Uyum dengesini buluyor. Durumun netleşmesini bekleyin diyor arkadaşlar. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun arkadaşlarım. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.